Aksu. Şimdi sorularınızı varsa alayım.
Evet hocam, şimdi tabii önemliydi. Yani bugün katledilmesinin yani yıl dönümü. O da tabii bizleri üzüyor. Ben de sizinle aynı şeyleri düşünüyorum. Yani aslında sizin söylemlerinizden benim yani anladığım ve çıkardığım da şu açık. Yani öyle güzel sözler ifade etmenin ötesinde ona uygun davranmak gerekir diyorsunuz. Ben de katılıyorum.
O kadar.
Ben de katılıyorum.
İşin özeti budur.
Yani işin özeti de evet sizin söylediğiniz gibi odur. Onu da düşünüyorum. Hocam şimdi Covid-19 salgının ekonomi politiği başlığını attık. Şimdi tabii dünya bir mücadele veriyor. Yani salgına karşı insanlık daha doğrusu bir mücadele veriyor. Şimdi sizinle defalarca program yaptık ve bu programlarda özellikle tabii sağlık açısından siz bir uzmansınız. Halk sağlığı uzmanısınız aynı zamanda. Çok bilgi verdiniz ve ilk öneriyi de belki Karantina TV'de yaptınız. Hatta nasıl çözüm olabilir? Dünyanın kapanmasını önerdiniz. Hatta Birleşmiş Milletler'in kuruluş yıl döneminde. Şimdi bütün bunları gördükten sonra, şimdi hocam bu Covid-19 salgınının ekonomi politiği deyince de zaten işsizlik had safhaya gelmiş. Yani Avrupa'da 32 ülke içinde işsizlik oranının en yüksek olduğu 3. ülke olduk biz bu olayda, bu süreçte. Bunları yaşıyoruz. Yani millet anlatıyor tabii, tüketici güven endeksi diye de ifade ediliyor. Biraz teknik terimler bunlar ama sonuç itibariyle tüketicilerin kişisel mali durumları ve genel böyle ekonomiye ilişkin mevcut durum değerlendirmeleri gibi olarak değerlendirebiliriz herhalde tüketici güven endeksini. Son derece kötü bir duruma düştüğü de belli, rakamlar açıklanıyor. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz hocam? Buyurun, söz sizde.
Evet. Yeniden teşekkürler değerli Aksu. Siz önemli bir giriş yaptınız. Yoksullaşmanın Türkiye'de nasıl derinleştiğini bu süreçte çok çarpıcı bir biçimde yüzleşerek, yaşayarak görmekteyiz. TV ekranlarında da sıklıkla görüyoruz. Yoksul insanlar giderek yoksullaştırılan, sözcüğüme dikkat buyurun değerli Aksu. Ben yoksullaşma demiyorum, yoksullaştırma diyorum. Doğru olan budur. Türkiye'de izlenen politikalar istendik politikalardır ve halk yığınlarını yoksullaştırarak bağımlı kılmak, köleleştirmek, kendi yandaşlarına parti desteğiyle, devlet desteğiyle yardımlar aktarmak, yandaş olmayan kesimleri de partilerine üye olmaya zorlamak açısından deyim yerindeyse yoksullukla, hatta daha çarpıcı bir terimle açlıkla terbiye etmeye çalışmaktadır AKP iktidarı. Sözlerimiz tarihe not düşmek olsun. AKP iktidarının 3 Kasım 2002'den bu yana izlediği politikalar söylediklerinin tam tersidir. 3Y ile yola çıkmışlardı, anımsayacaksınız.
Evet.
Yoksulluğu yok edeceğiz, yasakları kaldıracağız ve öbürü neydi? Yoksulluk, yasaklar.
Yolsuzlukla beraber 3 oluyor.
Yasaklar, anımsarız onu birazdan.
Yolsuzluk. Yolsuzluk.
<clears throat> 3Y ile yasaklar, yolsuzluk her neyse söyleriz onu da. Bu Y'lerin tümüyle tersini yaptılar. Somut rakam vermek gerekirse değerli Aksu, 2013'teki gelir düzeyimiz kişi başına 12.000 küsür dolar iken 2020 verileriyle 3'te 1 azalarak, %32 azalarak 7.000 küsür dolara, 8.000 dolara yaklaşık olarak düşmüş bulunuyor. Dikkat buyursun izleyicilerimiz, son 8 yıldır kişi başına ulusal gelir Türkiye'de sürekli bir biçimde düşüyor. Yani salt son 2 yıldaki salgının etkisi değil. 2013'ten başlayarak bu yoksullaştırma ülkemizde gündemdeydi. Öte yandan AKP iktidarı bunu yaparken bir de kocaman bir yalan söylemişti. Utanmazca bir yalan söylemişti. O da 2025'te Türkiye'nin ilk 10 ekonomi içine gireceği masalı idi. Ben birkaç kez web sitemde yazdım ve ekonomik, matematiksel açılımlarını, ekstrapolasyonlarını yaparak Türkiye'nin örneğin 5 yıl kadar önce yazdığım, 4 yıl kadar önce yazdığım bir makalede web sitemde Türkiye'nin diyelim 4 yıl önceydi bu makale, 2025'te ilk 10'a girebilmesi için ortalama yıllık büyüme hızının son 5 yıl için %20-21 dolayında olması gerektiğini hesaplamıştım.
Hocam tam bu noktada bir şey ekleyeyim isterseniz. Dünya Sefalet Endeksine göre Türkiye 156 ülke içinde 21. sırada olduğu açıklandı. Çok net bir şekilde.
Evet, teşekkürler bu aradaki değerli katkılarınız için. Dolayısıyla dünya tarihinde 5 yıl üst üste, 7 yıl üst üste %20-21 büyüyen ülke yok. Bunların masal olduğunu matematiksel olarak anlatmaya çalışmıştık. Biliyorsunuz ben siyaset bilimi, kamu yönetimi eğitimi de aldım. Dolayısıyla bunları yapabilirim, yapmaya yetkiliyim. Özellikle söylüyorum ki ya Ahmet Hoca bir hekim olarak bu ekonomik kalkınma şulara niye burnunu sokuyor diyenler sussunlar. Birazcık merak etsinler bu konuşan.
Bana göre de sussunlar hocam. Yani açıkça da söyleyeyim.
Sussunlar ve bu konuşan kişinin özgeçmişine bir baksınlar. Ne gibi donanımları olduğunu görsünler. Her neyse. Şimdi salgın tuzu biberi oldu. Son 2 yılda özellikle tuzu biberi oldu. 2020'de ekonomi küçüldü. 2021'de ise Baz etkisi denen ekonomide bir terimle, yani diyelim ki düştünüz, oradan hızla kalkabilirsiniz. O kadar gerilediniz ki bir süre hızla o farkı kapatabilirsiniz ama daha sonra yavaşlarsınız yeniden. Ekonomide baz etkisi deniyor buna. Covid-19'dan da aşılamayı örnek vereyim. Başlangıçta çok hızlı gitti. Günde 1 milyona, 1,5 milyona ulaştığı günler oldu. Ama bir süre sonra duvara dayandı. Bir doygunluk noktası oluştu. Ve şimdi aşı karşıtlarının direnciyle günde 50 bin, 60 bin doz aşı ancak yapılabiliyor. Ve değerli Aksu, çok çarpıcı bir biçimde toplumsal bağışıklık oranı Türkiye'de büyümüyor, küçülüyor. İktidar bunu iyi duysun. Doktor Koca iyi duysun. Aşılamayı artıracağız. Aşılama arttıkça toplumsal bağışıklığa ulaşacağız. Toplumsal bağışıklık için şunu yapalım, bunu yapalım diyor. Ama gerçeklik böyle değil. Türkiye'de toplum bağışıklığı aşılama hızından daha büyük bir hızla insanların bağışıklıkları zaman içinde sönümlendiği için toplumsal bağışıklık geriliyor ve Türkiye salgınla baş edemiyor. Şimdi ben size kimi rakamlar vermek isterim değerli Aksu.
Buyurun hocam.
Somut rakamlar. <clears throat> Bir uluslararası makaleden aldım. Salgında değişik ülkelerin kendi yurttaşlarına yaptıkları yardım tutarı dolar olarak. Birleşik Devletler, yani kapitalizmin beşiği bu ülke salgında yaptığı yardımlar kişi başına 8.883 dolar. Değerli Aksu. 335 milyon nüfusu var ABD'nin. Yaklaşık bunu 9.000 ile çarparsanız hemen hemen 3 trilyon dolara varıyor. 3 trilyon dolar salgın döneminde yurttaşlarına ABD hükümeti yardım yaptı. Kongreden özel yasa geçirerek. İtalya'ya baktığımızda bu rakamın kişi başına 10.376 dolar olduğunu görüyoruz. Kişi başına. 60 milyon nüfuslu dersek İtalya'yı, orada da muazzam bir rakama ulaşıyor. 600 milyar dolara galiba yaklaşıyor. Almanya'da 17.582 dolar. Siz daha iyi bileceksiniz.